Merhaba arkadaşlar, Sözcük kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FNAF çekiyorum. Kesinlikle skibidi Kesinlikle bugünkü videomuzda FNAF çekiyorum. Daha kesinlikle skibidi multiverse kesinlikle yapıyorum animasyonu. Neyse, direkt videoya geçelim.
Ben video sırasında muhtemelen ilk gece şimdi kontrol ediyorum.
Anlatmıyorum ya. FNAF hepiniz biliyorsunuz. İlk defa galiba korku oyunu oynayacağım lan kanalda. Öldü gitti kanal. Mayıs ayından sonra bozuldu her şey arkadaşlar. Vay, neredesin ya? Kameraya bakmaya aslında gerek yok ya. Foxy dışındaki birinci gece yani. Foxy'nin de gelmeyeceğini hesap edersek.
Dışındaki birinci gece yani Foxy'nin de gelmeyeceğini hesap
Dın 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 dın. Ha. Geldi. Biliyordum ki. Hiç Chica saldırmadı mesela, bak fark ettiniz mi? Foxy de geldi bir defa. Şimdi Foxy'ye bir tık bakalım. Tamam yeter, çok baktık. Aç kapıyı. Kolay ya, vallahi kolay oyun ya. %6 şarjla gittik. Bir sonraki gece daha aktif olacaklar, daha çok şarj kullan. Freddy yok. Ya bana ne ya, %25 şarjım var, saat 5 ya, dayanır. Dayanır ya. Hadi oğlum dayansın lan.
Gülüyor. İstediğin kadar gül oğlum. Geçtim geceyi yani muhtemelen. Dın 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 dın. Oğlum bitiriyoruz mu lan? Hey. Bitiriyorum galiba arkadaşlar. Bu kadar şey olacağını düşünmüyorum. Açma kamerayı şu an, gerek yok. Hadi bit hadi. Den den de den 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 de. Dur her şey olsa basabiliyormuşuz. O kapı şeyleri yok oldu yalnız ha. Evet, biraz daha vakit verebilirsen. Evet, teşekkür ederim. Beşinci gece arkadaşlar tek oynayışla bitiriyorum. Xbox başarım. <laughs> Fifth night. Altıncı geceyi sayalım mı? Ben de kardeşim Freddy 5 gece ise 5 gece oynayacağız. Freddy'ye bak, dikeldi kaldı orada. Biraz beklesene Freddy. Hemen de yapıyor ya. Ne? E müziği bit. Hayır. Allah Allah.
Bak hareket etmiyorum. Hey. Bitti. 100 120 dolar oğlum, iyi para lan. Ne? 11-12 mi? Ya 12 Kasım ya da 11 Ocak ediyor. Yani Ocak ne? 11 Aralık ediyor. Ve sen vantilatör mü kullanıyorsun? Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Görüşürüz.